Lenne! Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Georgopol'daki farelerin başını ezmeye geldik. Şöyle şurada silah buldum ben sanki. Bana mı oynuyorsun? Çok güzel. 2-3 kişiler. Oy. Oy oy oy. Geçmiş olsun Sami'cim. Sami büyük ihtimalle tabletliydi. Tablet kıyafeti giymiş. Birinde DBS, diğerinde pompalı var ya. Girmişler konteynera. Ellerinize sağlık canlarım. Çok güzel. Birazcık üçüncü şahıs yaptım ama yapacak bir şey yok. Kardeşlerim benim, buraya kadar izleyip like atmayanlar varsa beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri tümü yapmayan canlarım, ciğerlerim var. Bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum kardeşlerim. Çünkü video attığım gibi sizlere haber gelmiyor. Hatta hiç bildirim gelmiyor bazen. Bakayım Toki'de o. Toki'ye de gideceğiz. Bir an dedim ki ölmeyeceksin herhalde. Evet. Bir de el bombama gitti. Kaldırdım, bir daha mı gittin? Evet. Var ya, handcam çekmiş olsaydım ben bu refleksi atamazdım. Handcam bazen engelliyor. Sonuncular nerede? Kankam seni bitireceğim. O berile geçsem geçmeyeceğim lan.
Ölmeyeceksin herhalde canımın içi. Hayır, oha. 2 HS yedin, nasıl ölmedin? Canı 1 eksi 1. Kaldırdı onu. Gel buraya. Güzel. Oğlum bunlar da var bir şey. <laughs> Fareye bak, bir de bomba çekiyor ya. Allah'ım ya Rabbim, ne garip bir takıma denk geldim. Çıldıracağım. Fişeği gördüm, hemen şu fişeğe doğru rushlayalım. Vallahi Toki School bomboş. Oğlum alanın dışına fişek atmayı nasıl becerdiniz lan? Abi eğimden dolayı. Vallahi eğimden dolayı şeyi indiremedim ya. 3x'i aşağı doğru indiremedim. Yazık oldu. Hadi senin lootunda bir AVM olsun. Vallahi boşa zaman kaybı ya. Gerçekten boşa zaman kaybettik. Gençler bu arada benim araçta müzik çalmaya başladı. Oyunu sil yükle yapmıştım. Önceden müzik falan çalmıyordu galiba. Vallahi yeni dikkatimi çekmeye başladı. Nasıl kapatacağımı bilen varsa bir yorumlara yazarsa çok sevinirim. Çok sinirimi bozmaya başladı. Dikkatim dağılıyor. Eğer buradan tertemiz çıkarsak abone olmayanlar abone olur. Bildirimleri açmayanlar da bildirimleri açar. Oy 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 oy. Ananı sikeyim, 6x'i takan ya, o 6x'in ondan ne işi var ya?
Bağırma lan milletin içinde.
Ya abi AK'de 6x'in ne işi var? Ben Iron Sight kullanıyorum AK'yi ya, çıldıracağım ya. Böyle oyunum var ya, harbi diyorum. Alma lan alma, Iron Sight kullanıyorum, alma.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Gücendim.
Bak silah da 6x olduğunu bilsem jiroskopumu ona göre indiririm, tamam mı? Ben hani Iron Sight var diye hiç indirmedim. Bir baktım 6x, anasını satayım kör oldum, kör. Yani toparlayamadım. Bak bak şimdi de konteynerin üstüne inemedim. Harbi diyorum şu an oyun <laughs> sinirlenmem için elinden geleni yapıyor, yemin ediyorum. Mahvettik mis gibi oyunu ya. Aşırı derecede sinir oldum bu arada kardeşlerim. Bak almıyor. Silahı da almıyor. Yarın alacak inşallah. Şöyle garip bir ikili yapsak, M16 mini falan mı oynasam, ne yapsam? Deyip hemen <laughs> miniyi satmam. Karşımda dörtlü bir takım var. Birinde şey vardı. Firavun'un paraşütü falan vardı. Onu gördüm ben inceden. Yani karşımdakiler oyuncu. Bayağı iyi oyuncular hem de. Çok güzel yedirdi bana. Oğlum siz oyuncuysanız ben e-sporcuyum. Manyaklar. Bak gördün mü? Birinde şey var. Nevrim döndü bu arada. Bomba geldiyse sıçtım. Aynen bomba atmış. Çok tertemiz bir bomba attı zaten. Vallahi öteki kankasını kaldırırsa, ki kaldırdı da. İki kişiler, canım yok. Nasıl senaryo? İkisi de oyuncu. Ve molotofu nereye atıyor öyle? O nasıl? Görmen yoksa bir şey bilmiyorum. Ciddi söylüyorum bak bir iş var bunda. Bombayı mis gibi attı. Molotofu efsane attı. Ben şunu alayım da ne olur ne olmaz.
Ay. Vallahi var ya. Bir an öleceğim diye çok korktum. Vallahi ölseydim çok üzülürdüm. O pompalıyı aldığım ama bin pişman oldum zaten. Ama ölseydim aşırı üzülürdüm. Ya bak bu adamlar gerçekten oyuncuydu. Ya bir iş vardı bu adamlarda. Ya da ciddi anlamda oyuncuydu bunlar. Çünkü molotofu olsun, bombayı olsun cuk diye ağzıma gönderdi. Ben artık şu berilimi alayım. Artık bir oyun sergileyelim adam akıllı. Bu arada gençler silah kombinimi değiştirdim. Thompson'a geçtim. Thompson M4 yaptım. Şimdi faremin burada olduğunu gördüm. Prensçim, harbi prensler gibi yatıyordun. Hiç iyi olmadı bu. Şu Verlov'u bulmam lazım ya. Bak Raven X ve bunun bir kankası var. Bunlar dehşet oynuyor ya. İkisi bir arada deli gibi killer aldı. Şu ileriye drop attı. Büyük ihtimalle oraya gelecek bu tayfa. Gençler ben oraya gitmeden önce siz bir like atın da bana bir moral like olsun o. Yoksa onlar benim başımı ezer. Bayağı sağlam adamlar çünkü. Aynen. Biri gözüktü. Kankam. Bak sis geldi. Neyse Polat'ı bir mahvedelim ilk önce. Ben şimdi size rushlayayım. Raven ve kankası gelmeden benim şunları halletmem lazım. Yoksa onlar bana nefes aldırmaz. Ki gelmişler herhalde. Bak geldiler. Şimdi geldiler. Kafa attı. Lan dur. Arada kaldım. Aa, patladım gittim. Gittim.
Ya abi olaya bak ya. Aracın altından öldürdü beni ya. Ya bak burada 3 tane nak verdim. Ha, aynı takımın adamlarıymış bunlar. Tamam. Ben Raven'lar geldi zannettim. Yani 2.56 KD 600 maç. 3.16 KD. Yani taç 3'te yani boş adam değiller. Ama gerçekten üzüldüm ya. Çok saçma sapan bir şekilde öldüm ya. Araç altından ölmek nedir ya? Yani şu ölüm tekrarına bir bakar mısınız kardeşlerim ya? Ya bir de ben hani iki takım arasında kaldım zannediyorum. Baksana incecik yerden öldürmüş beni ya. İncecik yerden öldürmüş beni ya. Yani sonda gerçekten o şekilde ölmek çok üzdü beni. Her neyse canlarım benim. Instagram adresim QuentePUBG'yi takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma hala abone olmayan kardeşlerim var. Abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.